Merhabalar herkese. Dünya Kupası'nda artık sadece 32 usta oyuncu kaldı ve 4. tur maçlarının ilk oyunları biraz önce sonuçlandı. Benim sizlerle paylaşmak istediğim oyunda beyaz taşlarda genç Alman büyük usta Vincent Keymer var. Siyah taşlarda ise eski dünya şampiyonu, hala Elo listelerinde birinci sırada olan Magnus Carlsen var. Süre 90 dakika artı 30 saniye. Bakalım neler yaşanmış. D4'te başlıyor Keymer. At F6'dan sonra C4, E6, at C3 ve Carlsen burada D5 hamlesini oynamayı tercih ediyor. CD5, ED5 kırışmalı varyanta gitmiş oyuncular ve fil G5 ile beraber F6 atı açmazı alınırken fil B4 oynuyor burada Carlsen de. C3'teki atı açmazı alıyor. Şimdi E3 diğer filini de geliştirmek isteyecek burada Vincent Keymer ama öncelikle diğer G5 filiyle alakalı bir karar vermesi gerekecek. Bu fil F4 karesine giderken Carlsen filini F5 karesine geliştiriyor. Yine de fil D3, gel filleri değişelim demiş Keymer. Fil D3, vezir D3'ten sonra iki taraf açısından da sakin denebilecek bir varyanta doğru gidiyoruz. Carlsen'in tercihi C6, at E2 C3 atı desteklendi. Kısa rok artık hedefleniyor ve at H5 hamlesi geliyor burada Carlsen'den. F4 fili tekrar baskılar altında kalacak. Tabi şu anda tahtaya baktığımızda iki tarafta birer fil değiştiği için çift fil üstünlüğü gibi şeyler söz konusu değil ama bazı piyon yapısı farklılıkları tabii ki oyunun kaderini etkileyebilir ilerleyen durumlarda. Burada Vincent Keymer filini vermek istememiş en başta. Fili E5'e oynamış. Burada F6 hamlesini oynayamıyoruz çünkü vezir G6 gibi bir seçenek var. Gördüğünüz gibi hani hem beyaz karelerim zayıf hem de dümdüz taş kaybediyorum. Fil B8 vezir H5'in ardından at D7 ile beraber E5'teki file tekrar baskı yapılıyor ve H3 oynuyor burada Keymer. Diyor ki istersen at çarpı E5 alabilirsin. Tabi at çarpı E5'lerin sıkıntısı şu: D çarpı E5'ten sonra F6 karesini kontrol altına alacak ve bu atın herhangi bir dönüş karesi kalmıyor. Bu kez de bu atı geri dönmek için siyahların ekstra hamleler yapması gerekiyor. At H F6 dönüyor burada Magnus Carlsen ve filini H2 karesine çekiyor burada Vincent Keymer. H3 ile beraber açmış olduğu yuvaya diyebiliriz. Siyahların kısa roku, beyazlar A3 ile beraber B4 filini isteyince o fil A5'e gitmiş ve Vincent Keymer de burada kısa rokunu atmış. Carlsen kale E8 oynuyor, kaleyi yarı açık bir hatta gelmiş oldu. Aynı şekilde Keymer de kale AC1 oynamış. Vezir E7 hamlesinin ardından o E hattında en azından bir baskı yapmak, demeyelim de ona alanını arttırmak ve E4 karesini kullanabilmek istiyor burada Carlsen. Ve B4 hamlesi A5'teki fil istendi. A5'teki filin gidebileceği kareler, yani B6'ya gidebilirsiniz, bir de E8'e gidebilirsiniz. Diğer kare şu anda tutulu. Fil D8'e dönmüş burada Carlsen. At G3 hamlesinden sonra da bu çaprazın kapanmasından yararlanarak fil C7 oynanmış. At F5 şimdi ver veziri diyor. Keymer at G3 at F5'te güzel bir manevra yaptı ama fil çarpı H2 öncelikle bir şah ve şah çarpı H2'den sonra vezir E6 hamlesi geliyor.
Vezir istenmişti. Vezir E6'ya kaçıldı. Şimdi sıkıntılar şu olabilir. At E4 ile beraber vezirin F5'e bakışını kapatabilir ve bu F5 atı sıkıntıda kalabilir. At G3 oynuyor burada bu yüzden Vincent Keymer ve vezir D6. Tekrar bu at açmazda at H5'lerle tekrar yüklenilebilir. Yani taş kazanılmaz ama belki piyon yapısı bozulur gibi düşünceler olabilir burada. Bu yüzden şah G1'e kaçıyor Keymer. Açmazdan kendisini kurtarıyor. Şimdi A5, vezir de D6'dan desteklediği için bu A3 B4 yapısına bir isteği var Carlsen'in. Fakat vezir B1 ile beraber orayı savunuyor şimdi Vincent Keymer. At B6 güzel karelere doğru manevra edecek o at. B çarpı A5 hamlesi geliyor. Bir anda B6 atı istekte kaldı ama o at C4 karesine doğru zıpladı. Şimdi belki şu düşünülebilir ya, B7'de de çok güzel piyon boştu ama tabii ki bu piyonu almak böyle durumlarda olabildiğince zehirli oluyor. Çünkü kale E B8'den sonra vezirin herhangi bir karesinin tahtada olmadığını görüyorsunuz. Bu yüzden at C4'ten sonra vezir B4. Gel demiş değişelim vezirleri, ben A B4 ile beraber burayı bağlayayım kendime düzgünce. Fakat kale çarpı A5 hamlesiyle devam ediyor Carlsen. Vermiş olduğu piyonu geri aldı ve tahtada tamamen materyal bir denge oluştu şu anda. Keymer'in buradaki hamlesi at çarpı D5, at çarpı D5'ten sonra C4'teki at, yani bu at bir feda değil çünkü C4'teki at boşta kalacak. Bir diğer taraftan da eğer piyonla almayı tercih ederseniz bu kez kale çarpı C4 yine de boşta kalıyor. Çünkü vezir D6 boşta, vezir B4 alırsanız kale B4 alabiliyorum. Oyun farklı şekilde ilerlemiş. At çarpı D5 ile ilerlemiş burada Magnus Carlsen ve bilgisayar açısından da doğru bir hamle yapmış durumda. At çarpı D5'ten sonra Keymer'in hamlesi vezir çarpı D4. D5'ten aldı piyonu. Keymer piyon mu öne geçti? Hayır. A3'teki piyonu veriyor karşılığında. Oldukça dengeli bir konum fakat bu dengeli konumda Carlsen'in yaklaşık 40 dakikalık bir zaman avantajı olduğunu görüyoruz. Vezir C5, Keymer diyor ki gel vezirleri değişelim. Vezir çarpı C5, kale çarpı C5'ten sonra da kale E A8 ile oyundaki tek açık at Carlsen tarafından iki kale ile beraber ele geçirilmiş durumda şu anda. Keymer at F5 oynayınca H5 oynanmış ve G4 piyonlar HG4 HG4 değişilince kale A2 geliyor burada Carlsen'den ve ikinci yatayda belki bir şeyler yapabilir artık Carlsen ama çok da kolay gözükmüyor açıkçası. Çünkü materyaller dengeli. Beyazlar bu piyonlara baskı yapabilir. Siyahların piyon yapısı olarak iki adacığı var. Beyazlarınsa tek adacığı var. Şöyle baktığımız zaman ama şu anda bilgisayarın da dediğine göre tamamen eşit bir konumdayız. Kale B1, Keymer diyor ki ver B7'yi. Carlsen o B7'yi aktif bir savunmayla cevap veriyor. Kale A1, kale A1'in ardından arkada şah olduğu için kale çarpı A1 almış Keymer. Kale çarpı A1 tekrar şah ve şah G2'nin ardından da Carlsen şimdi yavaş yavaş şahını merkeze doğru, hatta belki D7 karesine doğru gelmeye çalışacak. Öncelikle G7'yi de tabii tutarak bunu yapmak isteyecek. Şimdi oyunun en kritik anlarından bir tanesindeyiz. Çok normal bir pozisyona gittik. Yani Bu oyun sanki berabereden öteye gidemez gibi gözüküyor ama oyuncular oynamaya devam ediyor. Rakibin Keymer'in sadece 6,5 dakikası var. Carlsen'in ise 50 dakikası var ve oyunun en kritik anı burası. Carlsen burada diyor ki ben at C7 oynuyorum ve amacım at E6 oynayarak ya bu G5 piyonu burada ne yapıyor? Hem kaleyi isteyeceğim hem G5'i isteyeceğim diyebilmek. Fakat bu at C7 hamlesi çok büyük bir hata Carlsen adına. Bu oyun sonlarında Carlsen'in hata yaptığını çok nadir görürüz. Ama Keymer de bu hatayı affedecek düzeyde bir usta değil. At D6 hemen oynanıyor. Şimdi hem B7 istekte hem F7 istekte hem de kale F5 ile beraber F7'yi düşürme durumları olacak. Bu yüzden ne yapacak Carlsen? Şimdi ya F7'yi savunacaksın ya B7'yi savunacaksın. B7'yi pasif bir şekilde savunsan kale F5 sıkıntı yaratacak. G5 piyonundan istediğini almış durumda işte Vincent Keymer. Çünkü F6 sürüşleri orada engelleniyor o piyon sayesinde. Carlsen burada 15 dakika harcayıp G6 oynuyor. Diyor ki bari F7 piyonunu kaybetmeyelim. Yani o piyon benim şahımın savunması açısından önemli diyor. Ama at çarpı B7 gidiyor bu sefer. Bedavaya bir piyon verdi Carlsen. Bakalım 4 piyonu 3 piyon savunabilecek mi? Kale B1 ver atı, at D8, C6'daki piyon bir taşla daha istenince kale B5 hamlesi geliyor. Şimdi C6'yı savunmadı baktığımızda Magnus Carlsen ama buradaki durum şu. Eğer at çarpı C6 alınırsa Carlsen'in amacı kale çarpı C5 almak, DC5'e de at E6 ile beraber şimdi hem bu piyonu istiyorum hem bu piyonu istiyorum. Zaten C5'i savunabilecek herhangi bir yapı yok. C5'i burada alacaktı Magnus Carlsen geri olarak. Fakat o piyon yapısını düşünün. Şimdi Vincent Keymer başka bir piyon yapısı tercih ediyor. Kale çarpı B5, C çarpı B5 ve diyor ki benim 4 tane piyonum böyle kalsın. 4'e 2 oynayalım. Senin B hattında bir tane piyonun olsun diyor Carlsen'e ve at C6 ile hemen bu piyonun önünde tıkıyor gördüğünüz gibi. Şah E8 oynamış Carlsen ve at B4'ün ardından şah E7, F4, artık yavaş yavaş o 4 piyon kütlesi ilerleyecek. Şah D6'ya da şah F3. Çok doğru oynamak lazım. Keymer süresini burada iyi kullanıyor. 40. hamleyi geçtik bir ara. Onu söylemeyi unuttum. 40. hamle oynanınca 30 dakika ekleme var sürelere. Bu yüzden bir ara sürelerde bir ekleme artış gördünüz. Şah D6'nın ardından ya E4 oynarsan hemen at E6 ver F4'ü ver D4'ü olacak ve piyon kaybedeceğiz. Bu yüzden şah F3 oynuyor. Keymer buraları çok güzel bir şekilde oynuyor. At E6'nın ardından şimdi şah E2, at G7'ye dönüyor Carlsen. Aslına bakarsanız çok fazla doğru seçenekleri yok ve şimdi E4 hamlesi geldi. Atın o tehditleri ortadan kalktığında F5'e de gelemeyecek artık E4 yüzünden ve at H5 oynuyor Carlsen. Şah F3 ile beraber F4 piyonu savunulunca at G7'ye geri dönüyor Carlsen. Şimdi at D3, C5 karesi kontrol altında, B4 karesi kontrol altında. Burada Keymer D5 sürmek istiyor ama Carlsen'in hamlesine dikkat edin. Çok kritik bir konum. At H5. Carlsen burada inanılmaz bir tuzak kuruyor rakibine. O tuzak da şu. Şimdi biraz önce ne planladık? D5.
Bu D5'i engelleyecek bir hamle gibi gözükmüyor at H5. Burada şah E3 ile devam ediyor bu arada Keymer. Onu belirteyim. Şah E3 oynuyor Keymer ama eğer D5 ile plana devam etseydi Carlsen şunu planlıyor. F5 oynayacağım. Ve G F6 geçerken alındığı zaman at çarpı F6, E5 çatal ve şah çarpı D5, E çarpı F6, şah E6 konumundan sonra burası, bu oyun beyazlarda at olsa da berabere. İşte Carlsen'in yaptığı tuzak, attığı tuzak burada rakibine bu. Yani rakip alet kazanmaya gitse dahi F6'yı alıyor burada Carlsen. At piyona 2 piyon bir durumda. Piyonlar yeterince uzaklıklarda olduğu için siyah piyonlar burada konum tamamen berabere oluyor. İşte bilgisayar şu anda mesela benim bilgisayarım kazanç veriyor ama kuvvetli oyun sonu motoruna koyduğumuz zaman burası tamamen bir beraberlik. O yüzden burada tecrübeli demeyeceğim. Genç, yani genç ve tecrübeli diyeceğim daha doğrusu. Keymer çok sakin şahını E3 karesine oynuyor. Şimdi at G3 ve D5 hamlesi gelince artık Carlsen'in yapacak fazla bir hamlesi yok. Dikkat edin, şah C7, şah D4'e giriyor. Şah B6, şahın artık C5'e falan girişlerine de izin vermek istemiyor. Bir sürü güzel hamlesi var diyelim burada beyazların. At E5. F7'yi alabiliyorum artık ama Carlsen de diyor ki ben B4 sürüyorum, dikkat et, uzaktaki geçer tehlikelidir. Keymer hesabına güveniyor. At çarpı F7 alıyor. B3'ün ardından da hamle at E5. Tabii ki doğru bir hamle. Sebebi şu: B2 oynanırsa eğer at C4'ten şah piyon çatalı atacak ve o piyonu alacak. Bu yüzden B2 oynanmıyor. At E2 Carlsen şah çekince şah E3 ve Carlsen'in burada bir denemesi daha var. Şah B5 oynuyor. Diyor ki aa, atı unuttuk. Atı unutmuyor tabii ki Carlsen. Eğer rakip atı alırsa burada B2 ile beraber artık biraz önce vardı ya at C4 şah piyon çatalı, o yok artık şahı oynadığı için. İşte burada B2 B1 vezire çıkmak istiyor Carlsen ama biraz önceki numarayı yemeyen Keymer bunu hiç yemiyor. At D3'e dönüyor Keymer, B2 karesini savunuyor. Şimdi at istekte, at C3'e dönüyor. At C1'e dönebilir diye aklınıza gelebilir. Ya bu atı bir kaldıralım da B2 sürelim ama at C1 oynarsanız at B2 oynayabiliyor beyazlar. Şimdi at C3 geldi Carlsen ve D6. Artık benim piyonlarım ilerliyor, tutman lazım. Şah C6 oynuyor Carlsen ama buna da E5 hamlesi geliyor. Vincent Keymer oyunun 58. hamlesini oynadığında Carlsen mücadeleyi terk ediyor. Aslında çok rahat götürdüğü bir oyunda bir hata Carlsen'e piyona mal oluyor. O piyon oyun sonunda kayıba mal oluyor ve Dünya Kupası 4. turunda Magnus Carlsen ilk oyunda 1-0 geriye düşüyor Keymer'e karşı. Yarın Keymer berabere dahi kalsa Eski dünya şampiyonu Carlsen'i elemiş olacak Dünya Kupası'ndan. Carlsen henüz hiç Dünya Kupası kazanamadı. Bunu da belirtmek istiyorum. Çok zor bir format. Çünkü yani bir tane mağlubiyet aldığınızda geri dönüşünüz çok zor veya iki oyunda berabere kalabiliyorsunuz. Artık herkes çok kuvvetli. Ardından rapidlere geçiliyor, blitzlere geçiliyor. Orada da kaybedebiliyorsunuz saniyelik bir hatayla. Daha önce Carlsen bu yüzden bu turnuvayı hiç kazanamadı. Yani katıldığı turnuvalarda genelde Carlsen'in böyle üçer beşer şampiyonluğu olur. Fakat henüz bir Dünya Kupası yok. Burada da geri dönüşü çok zor. Yarın Carlsen kazanmak zorunda. Bir diğer haberi de verelim tabi. 32 ustadan bir tanesi de Vahap Şanal. Ülkemizin milli sporcusu Vahap Şanal ilk oyunda Vasily Ivanchuk'la berabere kaldı. Yarın Vahap beyaz taşlarda oynayacak Ivanchuk'a karşı. O da kazansın istiyoruz tabii ki. O kazanırsa, Vahap turu atlarsa buranın kazananıyla eşleşecek. Yani Carlsen ya da Keymer'le eşleşecek. Şu anda Vahap'ın çıktığını varsayarsam Keymer gelecek gibi gözüküyor. Bakalım yarın kazanmak zorunda olan Carlsen neler yapacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Yarın saat 14'te canlı yayında buluşalım. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.